Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Akif.
Ben de Anıl. Bugün sizlerle minyatür bir ev yapacağız.
Bakalım görelim videomuz nasıl olacak.
Çok uğraşacağız. Biz videoyu çektik. Şu an girişini çekiyoruz.
Aynen.
Bakalım geçelim videoya.
Bakalım geçelim.
Şimdi arkadaşlar kalıbın çerçevesini oluşturduk. Temelin çerçevesini.
Kolonların, kolonlar için ayrı bir yer yaptık.
Biraz sonra çimentoyu içine dökeceğiz. Buralara girmeyecek. Buralar kolonların gireceği yer olarak ayırdık buraları. Devam edelim.
Devam edelim.
Yapıştıralım. Bunu da bu şekilde tamamlamış olalım arkadaşlar.
Aynen. <clears throat>
Temelin donmasını bekleyeceğiz. Ardından kolonlarımızı ördükten sonra yerlerine yerleştireceğiz.
Ben geçiyorsun. Ne oldu?
Niye konuşmuyorsunuz?
Doldur doldur önce onu sık.
Ne bileyim ben.
Tamam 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 yeter kardeş yeter. Kardeş başta yapacağım ben sana. Çevirsene. Evimizin bir bölümünü tamamladık. Şimdi diğer tarafının kolonlarını örüyoruz. Başta planda yoktu yan taraf. Yan tarafın parçalarını tamamlayacağız. Kolonlar bu şekilde oluyor. En son silikonla yapıştırmaya karar verdik. İnce telimiz olmadığı için.
Aynen öyle.
İnce tel de zaten tutmadı. Gevşek bıraktı telleri. En son silikonla yapmaya karar verdik. Şimdi tüm kolonları yapıştırdık.
Bağladık.
Bağladık. Bunları yerlerine yerleştirip ondan sonra çimentoyu dökeceğiz.
Bunu büküyoruz. Uçlarını havada durması için.
Çizdik mi biz bunu?
Yok.
Çizmedik. Çiz kardeşim. Bizim amacımız bu hale getirmek.
Kamera nerede?
<laughs>
<laughs> Kameraman olmak isteyenler aşağı yorumlara yazsınlar. Kameramanımız yok.
Belirli bir süre maaş veremeyebiliriz. <laughs>
<laughs>
Bak nasıl tuttu. <laughs> Tutmasını biliyoruz. Bence sen bunu al. Bu sert yani.
Çimentomuzu, betonumuzu döküyoruz temelin. Değme, değme, değme kolona. Ne?
Hı.
Orta hiç anlamamış. Ben sana demedim.
Biraz katılaştıktan sonra gönyesini ayarlarız teraziyle.
Diğer çimentomuzu tekrardan yaptık. Harcımızı yani. Bu sefer de bu da az gelirse <laughs>
<laughs> Bir daha yapmam yeter.
yapacağım.
Kendi markamızda malalarımız mevcut.
Boyarken boyamız da bitti ama. <laughs> Evet arkadaşlar, kolonlarımızın yok ya.
Tabanına çimentoyu döktük.
<laughs> Aynen.
Bir daha göster. <laughs> Onların donmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra yarın devam ederiz.
Bakalım. Yarın kanka.
Bugün hava karardı zaten. Dış çerçeve yapışmış bulunmakta.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba. Aleykümselam baba.
Şimdi kolonun tüm kalıplarını çaktık, yapıştırdık. Dök dökmeye sıra geldi.
<laughs> Çimentosunun harcını dökeceğiz şimdi.
Dökelim.
Tamam.
Arkadaşlar videomuzu bitirdik.
Akşamlara kadar uğraştık gördüğünüz gibi.
Çok emek verdik, çok uğraştık. Bayağı hem de bayağı yorulduk falan.
Şimdi videomuzun geri kalanını çekeceğiz. Bu birinci bölümdü. Ee, devam edip takipte kalmak istiyorsanız
<laughs> Biz hiç beceremiyoruz böyle şeyleri. <laughs> Çok sıkıntıya giriyoruz.
<laughs> abone olacaksınız.
<laughs> Uğraştırmayın bizi. <laughs> İkinci videoyu seyretmek istiyorsanız takipte kalın.
Görüşmek üzere.
İyi seyirler. <laughs>
Uh, yeah, I confess, Father, I confess. Cause I